Efendim, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti ve hidayeti hepinizin üzerine olsun. Muharrem günlerindeyiz. Acının doruk noktasına ulaştığı şerefli bir ailenin, asil bir ailenin onur şahikalarının birbiri ardınca çirkin tuzaklara düşürülüp şehit edildiği, şehit oldukları, tertemiz kanlarını Kerbela meydanına, Kerbela kumlarına döktükleri günlerdeyiz. Bugünler her birimizin yüreği Hüseyin'dir. Her birimiz yüreklerimizde bin Kerbela taşıyoruz. Yeni Kerbelalar olmasın diye Kerbela diyoruz. Yeniden kanı hatırlamak ve hatırlatmak için değil elbet. Çünkü biz baştan beri Hüseyin'dik. Hüseyin'in yanındaydık. Hüseyin'in babası Ali'nin yanındaydık. Kardeşi Hasan'ın yanındaydık. Ağabeyi Hazreti Hasan'ın yanındaydık. Mevlam'ın sonsuz rahmeti, Nisan yağmuru gibi tertemiz rahmeti Kerbela şehitlerine, Ehli Beyt'e, Ali Nebi'ye, Muhammed Mustafa Efendimizin ashabının üzerine olsun. Acaba hangisinden bahsetsek, hangisinden yola çıksak, her biri muhteşem bir dekorun en müstesna köşesi gibi. Bir tarafta Hazreti Fatıma vardır. En ihtişamlı hayatı, en şerefli hayatın en muhteşem şahsiyeti Hazreti Fatıma. Diğer taraftan eşi vardı Hazreti Ali kerramallahu vechhe. Gönlünde bir Allah var, gönlünde bir mescit var, cami var, gönlünde Kur'an olan büyük imam. Hayatı boyunca zulme baş eğmemiş, bütün hayatı boyunca zulme karşı direnmiş bir İmam Ali. Ve İmam Ali'nin sülbünden, İmam Ali'nin faziletlerinden nokta nokta almış olan bir İmam Hüseyin. Hiç boyun eğmedi Ehl-i Beyt. Hiç gölgeye sığınmadı. Hiç ben yokum demedi. Çağrıldıkları yerde, çağrılmaları gerektiği yerde, yürümeleri gerektiği yerde yürüdüler. Etrafı toz duman ederek yürüdüler. Akabinde belki Kerbela'da 40 şehit vardı. 70 şehit, bunun 40'ı Ehli Beyt'ti. 40'ı Resulullah'ın sülalesiydi. Kerbela'nın akşamında Resulullah'ın bütün ailesi imha edilmişti. O günlerin acısını bin kez taşıyoruz yüreğimizde ama Hüseyin olmak, Hasan olup Ali gibi yürüyebilmek için taşıyoruz. Bugün alfabemizden Yezid'in adını sildik.
Alfabemizden İbn Ziyad'ın adını sildik. Çünkü zalim diktatörler, zalim valiler, birbiri ardınca pusu kuranlar Hazreti Hüseyin'in o muhteşem direnişiyle karşılaştılar. Bütün mazlumların direnişi Hüseyin'dir artık. İmam Hüseyin o gün şehit oldu belki ama bütün insanlık tarihine onur şahikası olacak bir kavga bıraktı, bir mücadele bıraktı Hazreti Ali, Hazreti Hüseyin. Şimdi bir cenaze var. Tabuta çok uzun olmayan bir şahıs yatıyor. Dünyalar güzeli bir insan. Cenaze namazı kılınacak. Cenaze namazının başında duran da dünyalar güzeli bir insan. Siması güzel, bakışı güzel, duruşu güzel, büyük bir şahsiyet. Bütün cemaat Kufe'de sessizce bekliyor. Cemaatta namazı kıldıracak olanı tanıyor musunuz? Onun adı Hazreti Hasan. Tabutta kim var biliyor musunuz? Tabutta İmam Ali vardır. Hazreti Hasan babasının cenaze namazını kıldıracak. Uzun uzun bakar Kufe halkına, sonra döner ve şöyle diyecektir Hazreti Ali, Hazreti Hasan, ben size bir dostumu anlatayım mı? Dostum dediği babasıydı. Ben size bir dostumu anlatayım mı? İki yakası hiçbir araya gelmedi. Yamalı hırka giyerdi. Hiç aç, hiç tok yemedi. Halife olduğu günlerde de karnını tamamen bastırırdı taşlarla. Hiç kimsenin arkasından dolap çevirmedi. Arkasından dolap çevirenlere baktı, gülümsedi ve geçti. Hiç ağır konuşmadı. Hiç ihanet etmedi. Kur'an'dan hiç dönmedi. Size bir dostumu anlatayım mı? Onun yüreğinde dünya hiç yoktu. Size bir dostumu anlatayım mı? Onun yüreğinde Allah vardı. Onun yüreğinde Kur'an vardı. Onun yüreğinde Muhammed Nebi vardı. Size bir dostumu anlatayım mı? Dilencileri görünce dönerdi. Düşmüş birini görünce gülümserdi. Ayağa kaymış birini görünce yerden kaldırırdı. Size bir dostumu anlatayım mı? İşte cenazede burada, tabutu burada sessizce duruyor. Dünyaya hiç bulaşmadı. Dünya hayatından hiç, hiç gam, hiç nem almadı. Bütün hayatında gam vardı, mücadele vardı. Kılıcını hiç kaldırmadı haksızca. Kaldırdığında da hiç yere düşmedi kılıcı. Size bir adamdan bahsedeyim mi?
O öyle bir insandı ki Resulullah'la beraber katıldığı bir savaşta, Bedir Harbi'nde tam 23 defa ayağa kaymıştır. 23 defa yere değmiştir. 23 defasında da Cebrail onu ayağa kaldırmıştır. Ben size bir dostumdan bahsedeyim mi? Acaba insanlık tarihinde onun kadar onurlu, onun kadar İslam'a kendini feda eden birinden bahsedebilir misiniz? Kufe camiinde cemaat sessizdi. O nefsine hiç aldanmadı. Nefsine hiç itibar etmedi. Nefsinin peşinden hiç gitmedi. Cemaat, işte biz bu kişinin, bu dostumun, yani İmam Ali'nin Kufe'de şehit düşen büyük imamın cenaze namazını kılacağız. Ayağa kalkın, yüreklerinizi temizleyin, arkamda saf olun, imama dua edin diyecek. Tekbir getiriyordu Hazreti Hasan. İmam Ali'nin cenaze namazı böyle kılınıyor. Selam olsun Ehl-i Beyt'e.